Efendim evren, evren, kainat. Evrene mesaj yolladım. <laughs> Tövbe estağfurullah. Cevap geldi mi peki sana evrenden? Evrene mesaj yollayana kadar oturup Allah'a ibadet etseydin, Allah'a dua etseydin ya. Allah de diyemez, utanıyor. Kainat, doğal olaylar, doğa olayları. Ya Allah desene. Bunlar kim yarattı? Yumurtaya can veren Allah. Yumurta alıyorsunuz elinize. Affedersin, kırıp yersin yumurta. İyi de tavuğun altına kuluçkaya koy. 21 gün sonra Allah yumurtaya can veriyor. Yumurta canlanıyor. İçinden tüylü tüylü civciv çıkıyor. Ya biz yerken bu yumurtayı civcivde tüy bir şey yoktu, civciv yoktu. Tüyleri yoktu. Yiyorsun, kırıyorsun lezzetli yumurta. Ama 21 gün sonra içinden Allah Allah tüylü bir civciv çıkıyor. Bu basit bir şey midir?